Para kazanmak için kemiklerimizi kırıyoruz. Yapmamız gerekenler burada yazıyor. Hepsini tek tek yapıp sonunda 10 milyon dolar ödüle sahip olacağız. 500 bin dolar ödülde diken havuzuna atla var. Aha, kız bebek Sonic yapmaya gitti bile. Hadi hızlı olalım. Hepsini tek tek yapıp sonunda 10 milyon dolar ödülü kesin ben kazanacağım.
İşte geldim. Şimdi bu diken havuzuna atlıyorum ve kemiklerimi kırıp para kazanıyorum. Hop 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 hoppa. Oh, oh, oh. Aman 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 aman. Oh, oh, çok acı, çok acı. Ana payalaya bak le. Abo. Bu payalar ne böyle? Vay be.
Aa, bir sürü parası oldu. Ben de hemen atlayayım da benim de param olsun. Hoppa. Oy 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 oy. Oh, bu kadar da acıtmıyormuş aslında ya. Diğerleri bence daha kötü.
Senin payalayın geldi mi? Bak benim payalayım var.
Evet, bana da gelmiş şimdi. 500 dolarımı aldım. Oley be. Hadi şimdi diğerine geçelim. 1000 dolar. Kafana örs düşsün. Bunu ilk ben yapacağım. Hani hiçbir şey olmuyor burada. Ha? Aa, of. Ay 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 öleceğim. <laughs> Ay. Bütün kemiklerim kırıldı resmen. Ha? Sen mi yapıyordun onu?
Evet, ne olmuş ki? Kafana üç düşsün diyordu. Ben de üçleri düşürdüm.
Oldu mu peki? Paralarım gelmedi.
Emin misin? Gelmedi mi?
Aa, şimdi geldi. Tamam tamam. Oh be, 1500 dolarım oldu.
Bana da ben de başladım Berca, bana da üç atar mısın?
<laughs> Tamam dur atayım. Kız Bebek biraz fazla örs atacağım ki ölsün. Paralar bana kalsın. <laughs> Şimdi hemen şuradan örsleri fırlatıyorum. Duruyor musun? Atıyorum. Hop attım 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 attım.
Aa! Aa!
Ay, iyi misin? Bir şey oldu mu ya? Ah, ne oldu ya? Sen bir garip duruyorsun. Dur bakayım. Kız bebek Sonic neredesin?
Aa! Kafama başlıyor, kafama başlıyor, kafama, ne yapıyorsun ya? Görmüyor musun beni?
<laughs> Şuna bakın. Kafasına örs düştüğü için dümdüz kalmış. Bir sürü örs attım ya, o yüzden. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane örs atmışım. <laughs> Hadi gel böyle devam edelim.
Sen var ya sen, sana göstereceğim bundan sonra. Nerede dursan göremiyorum.
<laughs> Gel gel şuradaki tuş. Bak bak burada burada, buna basman gerek.
Buna mı? Tamam başlıyorum. Başamıyorum ki, zıplamam mı gerek?
<laughs> Şuna bakın. Aha. Nereye gitti be? Bastı mı? <laughs> Bastı da basılmadı ki. Neyse o birazcık oyalansın. Ben de paralarımı kazanayım. Havaya uç ve yere düş mü? 50 bin dolar mı? <gasps> Vay be, hadi hadi hemen gidelim. Koş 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 koş. Hadi havadan uçayım da 50 bin dolarım gelsin. Bu arada 50 bin dolar da iyi para ha. 50 bin dolara bir tane araba, bir tane ev, bir tane de motor alırım. Aa! Oh, bir an öleceğim sandım. Saman varmış. Vay Valla ödüm kaçtı ya. Çok korktum. Vay canına. 50 bin dolarımız da geldi. Bir sürü para. Vay be, bunların hepsi 50 bin dolar ediyor demek ki. Hadi gidelim bakalım. Bu arada kız bebek Sonic nereye gitti? Ne oldu hiç anlamadım ama herhalde buralarda. Aa, geldi. Ne oldu, ne oldu?
Berca abla, Berca abla. Bak şimdi bir hareket buldum. Parmağımdan üfleyerek kendimi şişireceğim balon gibi.
Balon gibi mi? Onu nasıl yapacaksın böyle?
Bak bak. Aa, vallahi oldu bak. Demin de bunu yapmıştım.
<laughs> Onu nasıl yaptın sen öyle be? Parmağınla kendini şişirdin.
Parmağımı üfledim, kendim şiştim işte, bak oldu.
Bu süper. Peki senin ne kadar paran var?
Benim mi? 1000 dolarım var, senin?
Benim 50 bin dolarım var. Ve şimdi TNT havuzunda patlayıp 100 bin dolara sahip olacağım.
Hayır, ben de o zaman hemen 50 bin dolara gidiyorum.
Hadi hep beraber. Hop. Aa, eyvah, düşüyorum havuza. Ha? Aa, patlamadı. Oh be, iyi en azından patlamıyormuş. Hayır, olamaz, patlıyor. Kaç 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 kaç. Şuradan kaçmam lazım. Aa, kemiklerim kırılmadı ki. <laughs> Bu süper oldu. Hiç kemiğim kırılmadı. Bakın. Tamamdır, şu üst tarafa doğru gideyim. Oo, o işte biraz canımı acıttı. Ama sandığım kadar korkunç değilmiş bu havuz. Hatta bakın havuzda halen daha yüzmeye devam edebilirim. Oo, mis gibi. Eyvah, oradakiler de patlıyor. Hepsinin patlaması mı gerek acaba? Hayır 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 hayır. Hayır, aşağıdakiler de patlıyor. Hayır, ay, oy, ah. Şu tarafa kaç. Kaç kaç kaç, tamamdır. Bence bu kadarı yeterli olur diye düşünüyorum. Hala da param gelmedi ya. Niye böyle oldu ki? Bunların üstüne durmalı mıyım? Aa, tabii ki de kaçmalıyım. Oh, oy. O da neydi böyle? Gördünüz değil mi? Efsane bir patlama oldu. Ve canım hiç acımadı. Nereye geldim? Aa, paralarım gelmiş. 100, 150, 151, 151.500 dolarım oldu. Vay be, ben resmen zenginliğe doğru gidiyorum şu anda. Kız bebek Sonic de daha 50 bin dolarda. Hemen o gelmeden uçaktan aşağıya düşelim. Aa, mavi bir uçaktayım. Hey, bana bakın, uçak uçuracağım şimdi. Ve sonra bu uçaktan atlayacağım sanırım. Ama bunu nasıl havaya uçuracağım ki? Oo, direkt yaptım. Vay be, sürmek olsun da her şeyi süreriz valla. Ne güzelmiş bu böyle ya. Şuna bakın. Tek kişilik uçak. Şimdi ben buradan nasıl atlayacağım? Şöyle koca denizin ortasına atlarsam ölmem. O yüzden ilk önce bir şöyle uçağın tadını çıkartayım. Sonra da denize atlayayım. Sizler de lütfen o sırada like atıp kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Şimdi buradan atlıyorum hazırsanız. 3, 2, 1 ve hoppa! Aa, uçak gidiyor, uçak düşüyor. Ay! Çık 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 çık. Boğulacağım, boğulacağım, boğulacağım. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Uçak nereye düştü acaba ya? Aa, uçak da orada. Huhu, şuna bakın. Bir sürü param oldu. Bir sürü bir sürü. Hemen paralarımı azaltmadan <laughs> gideyim de diğer görevlere geçelim ve diğerlerini yapıp sonunda 10 milyon doları alalım. Evet, şimdi sırada 600 bin dolarımız var. 600 bin doları kazanabilmek için araba kazası yapmamız gerekiyormuş. Ne oldu, ne oldu?
Bak bak ben şimdi buna gidiyorum.
100 bin dolara mı? Oo, kız bebek Sonic'i bayağı bir gerilemişiz. Hemen ben de o zaman araba kazasına gidip yapayım. Hey, şu arabama da bakın. Tup turuncu bir lambom var. Bakın size gezdireyim şöyle, etrafından da görün. Burada gördüğünüz gibi iki tane kocaman egzozu var. Ve amblemi var. Ve de burada fanları var. Fanlı araba mı olur ya? Çok garipmiş. Birazcık eski model ama gördüğünüz gibi mükemmel duruyor. Turuncu bir Lambo. Şimdi bu Lambo ile gidip kaza yapacağız. O değil de inşallah arabaya bir şey olmaz ya. Çok üzülürüm yoksa. Bakalım ne kadar hızlı gidiyor. Huu! Vay be, bu acayip bir şeymiş. Şununla birkaç tur şöyle gezeyim de hava atayım birazcık kız bebek Sonic'e. Kız bebek Sonic neredesin? Bakın bakın. Uhuhu. Gerçekten efsane bir şeymiş bu araba ya. Baksanıza arkadaşlar, direkt kaya kaya gidiyor. Şimdi şuradan şöyle bir döneceğim. Oo. Şimdi benim evin o tarafa doğru gideyim. Kız bebek Sonic buralarda olabilir. Dön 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 dön. Oy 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 oy. Eyvah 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 eyvah. Tamam. Heh, kız bebek Sonic geldi. Hey, bana bak.
Ona! O ne öyle, o nasıl araba? Ben de bilebilir miyim?
Hayır tabii ki de binemezsin. Bas gaza bas gaza bas gaza. <gasps> Benzinim mi bitiyor yoksa? Ne yapıyorsun? Çekil önümden.
<laughs> Benzinin bitti galiba. Ne oldu? Bekle bekle, doldurayım şurada, benzinlik var.
İyi de benzinliğe yetişmez ki bu araba. Nasıl dolduracağız? Getiriyor musun?
Dur bekle, ben dolduruyorum şimdi.
Aa, gidiyor. Teşekkür ederim. İşte olmuş. Şöyle birazcık hızlanalım o zaman. Oo! Oy, şuna bakın nasıl da hızlanıyor. Arkadaşlar vay be, bu bayağı iyi bir şeymiş. <gasps> Eyvah! Gerçekten yanmış olamaz araba. Hayır ya. Ay, patlamış araba. Oo, çok kötü olmuş. Benim de çok fazla bir yerim kırılmadı. Kendim birazcık yakayım da para gelsin. Şöyle yak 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 yak. Oo, ayaklarım bu arada daha yeni yeni acıyor.
Ne yaptın? Güzelim Lamborghini'yi ne hale getirdin, parçaladın mı? Neyse parçalayı toplayayım da gider satayım en azından.
Topla topla satarsın. <laughs> Manyak ya. Hadi gidelim bakalım. Şimdi sırada kaç milyon dolar vardı hatırlamıyorum. Bakalım para gelmiş mi? Oo, şuna da bakın arkadaşlar. Var ya biz zengin olacağız ha. Hatta zengin olmuşuz bile. Hadi hadi hemen sıradakine geçelim. Sıradaki ise 1 milyon dolarmış.
Meteor yağmurunun altına dur. Vay be, 1 milyon dolar, sonra 3, sonra 5, sonra da 10. Hadi o zaman şu meteor yağmurunu bir deneyelim. Sanırım şimdi meteor yağmuru yağacak. Ay, ay eyvah. Kaç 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 kaç. Oh, o da ne öyle? Aa, kafama geliyor, kafama geliyor. Kaç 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 kaç. Oo, ay, bütün kemiklerim var ya. Nasıl kırıldı anlatamam size. Bu bayağı kötü bir şeymiş. Eyvah, oldu mu acaba? Ay, oh, her yere geliyor. Saklan saklan. Şu durağın altına saklanayım. Gördünüz değil mi? Ay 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 ay. Oh! Kafam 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 düşecek. Ay! Nasıl deprem etti böyle? Şuna bakın. İnanamıyorum. 1 milyon dolar böyleyse 3 milyon dolar 5 ve 10'u hiç düşünemiyorum. Hadi hazırsanız şimdi 3 milyon dolar kazanacağız. Zombi saldırısı. Ya bunda ne var ki? Bastık. Hava karardı gördüğünüz gibi hemencik. Şimdi sanırım zombilerle savaşmamız gerek. Hatta evin içine kaçsam ya onlar saldırmasa bana. Ama o zaman da 3 milyon doları kazanamam. Tamam, şurada bekleyeyim de birazcık saldırsınlar bana. Ay, ay, çekilin be başına. Aa, aa, öleceğim, öleceğim, yarım kalbim kaldı. Eyvah! Kimse yok mu? Kimse yok mu? Gelmiyorlar değil mi? İnşallah gelmiyorlardır. Ne yapacağım? Kapıları kapat, kapat, kapat. İnşallah gitmişlerdir. Vallahi öleceğim. Kalbim, iki kalbim var. İki tane canım var. İnşallah gitmişlerdir. Peki, acaba param geldi mi? Bakayım. <gasps> Altın mı? Vay be, bu sefer yüklü miktar olduğu için 3 milyon dolar ya hani. O yüzden altın olarak ödeme yapmışlar. Yaşasın be, altınlarım var artık. Hemen gidip diğerlerini yapayım. Oo, buralar sönmüş. İyi, iyi. Sırada ne varmış peki? 5 milyon. Nükleer bomba patlat mı? Nükleer bomba patlat. Eyvah! Bundan açıkçası korkuyorum. Ayrıca bu kara delik ne olabilir ki? Kara deliğin içine atla. Bunlar gerçekten çok korkunçmuş. Ama yarı yolda bırakmayacağım. Tabii ki de görevlerin hepsini yapacağım. Şimdi hazırsanız nükleer bombaya geçiyoruz. Ay! Nereye geldik? Evimin hemen ötesindeyim. Eyvah, bomba! Kaç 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 kaç. Nükleer bomba dediği buymuymuş. Oo, her yere bomba, her yere bomba geliyor. Çabuk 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 çabuk. Aa, o ne böyle? Lazer mi? Arkadaşlar ben bunun bu kadar korkunç olduğunu bilseydim 5 milyonu yapmazdım bile. Olamaz. Oo, her tarafım kırılacak, her tarafım kırılacak. Kaç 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 kaç. Kaçamıyorum ki. Bomba zaten nasıl bir bombaysa beni uçuruyor uçuruyor. Her taraf paramparça oldu. Patladı her taraf. Aa! Oo, kolum kolum kolum, ayağım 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 ayağım. Oo, bu gerçekten bayağı kötü bir şeymiş. Aa, yeter artık ya, yeter Hah, bitti sanırım. Bitti. Ne olursun bitmiş olsun. Bakayım paralarım gelmiş mi? Vay canına. Zümrüt olarak gelmiş bu sefer de. Yani bu iki deste 5 milyon dolar yapıyor. Vay be, çok iyiymiş. Hadi hemencik yine deminki yere gidelim. Kusura bakmayın, birazcık köye zarar vermiş olabiliriz ama merak etmeyin. Ben bu parayla yeni bir köy bile inşa ederim. Hemencik gidelim. Son olarak 10 milyon dolara gidiyoruz. İşte geldik. Şimdi ise 10 milyon dolara kazanacağız. Ama bunun için kara deliğin içine atlamamız gerekiyormuş. Ve bu kara deliğin içinde ne olduğunu hiç bilmiyorum. Açıkçası birazcık korkuyorum. Ama merak etmeyin. Siz benim yanımda olduğunuz sürece hepsini yaparız. Şimdi hazırsanız gidiyoruz bakalım. <gasps> Bu da ne böyle? Aa, bir şey oluyor. Gerçekten de kara deliğin içindeyim. İyi de ne oluyor orada be? Bana mı bakıyor onlar? Şu tarafa geçsem şimdi bu tarafa bakıyorlar. Aa, olamaz. Aa, burada da çıktı. Burada da çıktı. Kaç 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 kaç. Bu ne be böyle? Tamam bakma, o taraflara bakma. Sadece buraya bakıp gözünü kapat. Gözünü kapat, bakma arkana. Ama bunlar gitgide çoğalıyor gibi. Tamam, onlara bakmayacağım. Belki onlara bakarsam kötü bir şey oluyordur. O yüzden bakmayacağım. Bu tarafa bakacağım. Ya burası ne ki böyle? Nereden çıkabilirim ki? Hey, kimse yok mu? Yeter yeter, çıkmak istiyorum buradan. Burası gitgide havasızlaşıyor. Çıkış yolu yok mu hiç buralarda ya? Şu taraflara şöyle bir bakınacağım. Hala da mor şeyler var. Ama diğerleri yok oldu. Aa, o ne be? Aa, vallahi bir şey gördüm. Bir şey var orada. Bakın bakın. Bir şey bir şeye saldırıyor. Aa, bir şey geldi. Aa, al sana. Bu ne be böyle? Periler. Küçük periler. Ne yapacağım? Hiç kılıcım yok ki. Aa, <gasps> mor. Mor şeyler o perileri içine çekiyor. <gasps> Şuraya bakın. İnanmıyorum. Tamam, ben şurada sesimi çıkartmayayım en iyisi. Hey! Bana bakın. Kılıcım var. Ama 3 kalbim var. Bir şey bana saldırırsa direkt öleceğim. Olamaz ya. Yiyecek bir şey yok mu? Aa! Ha? Canım fullendi. Aa, bana alev attı ve canım fullendi. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hayır ya, bunlar yükseltmedi mi canım acaba? Bunlar beni yakıyor. Ha, gelin buraya, gelin buraya. Sen de gel buraya. Kendimi korunabilmem için bir yer yapmam lazım. Baksanıza beni nasıl yakıyorlar. Eyvah, kaç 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 kaç. Nasıl öldüreceğim ki ben bunları? Ha, al sana, al sana. Göremiyorum ki, baksanıza. Sadece turuncu bir şey var burada. Şöyle şöyle vursam acaba ölür mü ki böyle? Ha, al sana. Aa, vallahi yaptım, vallahi başardım. Ha, sen de gel buraya. Al sana, al sana, al sana. <gasps> Oo, bu ne be? Bir sürü köpek. Bu kara delik gerçekten de bayağı bir kara korkunç bir delikmiş. Hayır! Hayır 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 hayır. Bu olamaz, bu olamaz, bu olamaz işte. Gitgide daha da korkunçlaşıyor, kötüleşiyor burası. Ne yapacağım? Hepsini öldür, hepsini öldür. Ha, ha, ha. Gel buraya, sen de gel, sen de gel. Ha, kaç, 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 kaç. Bu ne be böyle? Vallahi bu böyle giderse ben burada ölürüm. Baksanıza gitgide çoğalışıyor, çoğalıyor buralar. Eyvah! Onlar birbirleriyle savaşsın. Ben şuraya çıkacağım. Onlar hepsi birbirini öldürmeye çalışsın. <gasps> Oo! Eyvah, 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 eyvah. Ha, gelin buraya, gelin buraya. Aa, hepsi bana saldırıyor. Bunlar bu kadar değildi ya. Bir anda çoğaldılar. Oo, şuraya bakın. Ne oluyor be burada? Tamam tamam, ben hiçbir şey yapmayacağım. Nasıl olsa ölmüyorum. Şöyle şu taraflara kaçmaya çalışayım en azından. Şuraya bakın. Burası savaş alanına döndü resmen. Hey, herkes bir dursun. Bunlar da durmuyor ki. Bu kara delik neymiş be böyle? Arkadaşlar gerçekten sonuncusu çok zormuş. Şuna bakın ya, verdiğim mücadeleye bakın. Şu köşede duracağım. Hah, tamam. Oh be, azaldılar valla. Gel gel, sen de gel. Ateş ettikleri için koşamıyorum da. Sıkıştım kaldım bu köşede. Neyse ki canım canım bitmiyor. Hah, kuşlar mı saldırıyor? Bu kara delik, yuvarlak delik onları hep hapsediyor. Tamam, yuvarlak delik, ben nasıl olsa yuvarlak delik beni alamıyor içine. O yüzden şöyle şunları öldürebildiğimi öldüreyim. Ha? Oldu mu? Bir tane kaldı. Hah, yukarıda kalmış. Hemen şurada bekleyeyim. Onları da kara delik içine çeksin bakalım. Ha, onları da çekti. Sadece yukarıda kuşlar kaldı. Başka bir şey var mı? Aa, o kara delik de kapandı. Peki ben buradan nasıl çıkacağım? Buradan nasıl çıkacağım biliyor musunuz? Ben de hiç bilmiyorum. Nasıl çıkacağız ki acaba? Etrafa bakınalım. Ha? Aa! Portal açılıyor, portal açılıyor. Vallahi açılmış yarısı. Hemen gidip şuradan atlayacağız sanırım. Aha, açılmaya devam ediyor. Yaşasın, oley, hadi dönelim. Yaşasın, oley be, sonunda dönebildim. Aa, bu ne be böyle? <gasps> Bir sürü para geliyor. Şuna bakın. İşte şu anda zengin olduk. Kız bebek Sonic'e gidip hava atmam lazım. Şuna bakın, şuna bakın. Bir sürü para, bir sürü para, bir sürü elmasım var. Hey, kız bebek Sonic, kız bebek Sonic. Cebim doldu taştı. Şuraya bakın. Cebim taşıyor. <laughs> Çok iyiymiş be. Kız bebek Sonic neredesin? Baksana bir sürü param var benim.
Oh my god. Ben de istiyorum. Çekil, bunların hepsi benim olacak.
<laughs> Hepsini almak istiyor. Ben de para bitmez. Para bitmez. Canım arkadaşlarım, sizler de buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Lütfen kendinize cici bakın. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.